Evet arkadaşlar, Didim'deyiz. Bu evin fiyatı 6 milyon 500 bin Türk lirası. Denize 650 metre yakınlıkta, fiyatı 6 milyon 500 bin Türk lirası. Tek başına yeni sıfır, yakın olduğu deniz de halk plajıdır. Bazen de böyle uygun evler düşünce birileri diyor ki ne oldu, fiyatlar düşecek, daha düşecek, daha düşecek. İyi bakan iyi görür, karanlık bakan karanlık görür. Ne derler? Başka bir şey derler, hatırlamadım, en iyisi bulaşmayayım. Ve eve doğru yol alalım. 6 milyon 500. 6 milyon 500 pazarlık var, pazarlık var, pazarlık var. Tek başına müstakil salon, ayrı mutfak, havuzlu, denize, plaja 650 metre yakınlıkta. Fiyatı söyledim, söyledim, söyledim. Evi de görürsünüz. Yerinde görmeden, etmeden, ekspertiz yapmadan benim iyi dediğime bakmayın. Ama fiyatı uygundur. Bu ev bazen de dediğim gibi uygun ev fiyatlı evler sunuyoruz. Bazıları böyle bir şey yapıyor yani bu ev 3 lira da olsa almaz. Ama yoruma gelince bizimkiler üstüne yok. Ve mekanizması var bir kapının, böyle basıyorsun ya tırr, kapı açılıyor. Ve yol aldık geldik. Bu arabanın üstüne de bir gölgelik, muhtemelen böyle tentenler, böyle yaprak gibi bez, çadır bir şeyler olur herhalde. Ve burası da evin bahçesi. Bahçemizde bu teletuvarları gösterdik. Teletuvarları gösterdik. Acaba diğer tarafı mı göstersek, sonra arkayı göstersek. Ve salon, mutfak bu katta ya arkadaşlar. Önünde bir havuz da var. Havuzun oluşu olmayışından iyidir. Havuz gönül isterdi ki böyle olimpik 5 yıldızlı otel havuzu olsun. Ama bu havuz buraya idealdir, yeterdir. Birçok evde hiç havuz yok. O yüzden oluşu olmayışından iyi. Havuzumuz da bu arkadaşlar. Denize 650 metre yakınlıkta, yakın olduğu deniz halk plajıdır. Gözyaşı gibi tertemiz suyu var, kumu var. Yüzülebilir. Yani bayağı yürürsün. Didim'in tutulan bir yerinde, Mavişehir ile Hisar Mahallesi'nin kesiştiği bir konumda. Havuz tarafını gösterdik. Bu da evin yine tarlası. Devam ediyoruz. Muhtemelen buraya da bir alan yapmışlar. Buraya da bir çardak, bir kamelya bir şey olur. Hatta belki bir barbekü falan yapılsa orada giderler de yapılmış. Burası da bu. Ve evin dört tarafı açık, tam müstakil bir ev. Değerli arkadaşlar, bu da evin arka bahçesi. Evin arka bahçesi, kamera sistemi var, kameralar var. Evin dış cephesinde patlatılmış taşlar, mantolamalar, su bazlı sıvalar kullanılmış. Bu da evin diğer tarafı. Evin ensesi, önü, yanağı, kulağı falan hepsini gösterdik size. Ve burası havuz. Tekrar diyorum, oluşu olmayışından iyi. Ben neden oluşu olmayışından iyi diyorum? Çünkü Nasrettin Hoca kızı testiyle suya gidiyor ya, çağırıyor, uyarıyor, ikaz ediyor. Diyor ki niye ikaz ettin? Diyor ki ben uyarayım. Belki suyu döker mi, testiyi mi kırar? O yüzden ben biliyorum ya diye havuz ne biçim, ama varsa ki havuz hiç yok.
Aha, o yüzden oluşu olmayışından iyi. Ve yol aldık geldik. Arkadaşlar yeri görmeden etmeden benim dediğime de bakmayın. Ve <clears throat> mutfak bu tarafta, salon diğer tarafta. Ayda. Heh. Bu da bir kapı, çelik kapıyı muhafaza etmek için bu birinci çelik korkuluk. Buradan da merhaba Ronay Bey, eve hoş geldik. Merhaba evimiz, merhaba iyi günler evimiz. Ve geldik. Burada bir vestiyerimiz, portmanto, kravatını çak, gömleğini as, gergi tavanları gördünüz. Burada bir ayak yolu var. Koridoru gösterdik ve yol al, salona doğru gel. Evet, çıksam yolun kavşağına, haykırsam birisine, desem bu evi al, al, al. 6 milyon 500'den pazarlık var. Tek başına müstakil, denize yakın bir evimiz. Pazarlığı da var. Ondan sonra bunlar yandan açılıyor, üstten açılıyor. Binanın dış cephesinde estetiklik yapsın diye, hem de serin olsun diye orayı da açtınız mı klimaya gerek yok. Klimanın altyapıları var. Kalorifer tesisatının altyapıları var. 120-60 ebatlarında granitler kullanılmış. Ve yol al gel. Yol al gel. Arkadaşlar görüyorsunuz geniş bir ev. Yani yukarıda bir oda var. Teras zaten kocaman kocaman. Burası da mutfak. Geç oraya, Ronay da bize yardım ediyor. Kapı bacayı açıyor. Burası buzdolabı sevgili Ronay, buzdolabı ol. Buraya da uğur böcekleri koyarsınız. Çiçek böcek işte buralara. Ronay da No Frost buzdolabı. Buzdolabı Ronay. Efendim mikrodalga, çimson tezgahımız, buradan su mu akıyor? Paf yapmışlar böyle. Bazen böyle yere düşer su, sıkıntı olur. Artık eskiden öyle yapıyordular. Bakın şu anda bilinçli olmuş. Ve bulaşık, çamaşır, bulaşık, çamaşır, tencere yıkama yeri. Dolandık, ocak, üstüne dablumbaz. Buradan da affedersin mutfağımız bu. Buradan da çıksak, buradan da kahve içebiliriz burada. Bunu da söyledik. Değerli arkadaşlar, ölçüm, biçin, öyle yol alın. Bir adamın borcu, harcı, hesabı varsa amelini en iyi o bilir. O yüzden arkadaşlar, burası da bir ayak yolu. Koridorda denize yakın, mühtemelen diyorum, mühtemelen 60 metre oturumu var. 60 da üstü 120, bir de yukarıda çatı katı var. Yani 120, 150, 160 metre kapalı alanı var. Evet ve geldik oda 1. Bu da birinci odamız. Oda 1, birinci odamız. Birinci odamız bu arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, birinci odamız bu. Yine yanda karolajlı camlar, panjurları var. Bütün klima yerleri var. Yeni sıfır iskanı var. Hiçbir eksiği yok. Bu etti oda 1. Oda 1'in önünde bir de bir balkon var. Balkonu da gösterelim. Evet.
Bu da balkon. Balkon. Aa, burası arkadaşlar oda 1. Oda 1'i de gösterdik. Bu renkleri değiştirebilirsiniz. O sarı renkler, led, gün ışığı, spot, avize var. Yerdeki çiniler çok asil duruyor. Ben de hoşuma gitti. Ve geldik banyo 1. Bu genel banyodur. Burada da böyle büyük bir cam yapmışlar. İçine yine karolaş, nişleri koymak için temizlik malzemeleri. Taşlar yine beni böyle, bu taşlar benim çok ilgimi çekti. Hilton dolap vesaire vesaire. Bu da banyomuz. Döndük. İkinci odayı gösterelim. Bu da ikinci oda. Elektrik aksamı oldukça zengin. Duvarlarda çok fazla priz var. Eksiksiz eşyanızı alıp girebileceğiniz bir evdir, bir villadır, bir saraydır, bir her şeydir. Her şeyin en şeyi, her şeyin her şeyi sizin olsun. Ve dedi ve ke de lalamın. Hadi gel. Gel, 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 gel. Ve şimdi yol eyledik, yol eyledik. Evet. Artvinli bir abi dün beri aramıştı. Salim abi sana da selam, Hoppa'ya selam. Hoppa'ya da selam. Ya ne güzel bir hitabın var. Ya niye öyle oluyor ki bu soğuk memleketlerin insanları niye öyle temiz oluyor? Adam beni bir arıyor ki Hoppa'dan hoppa hoppa. Diyor sevgili kardeşim selam aleyküm aleyküm. Ya işim var, seni işinden ettim diyor. Ya Salim abi ne mütevazi bir adamsın. İnşallah seni misafir ederim. Yani adamın parası var ya da yok. Ya emin olun aklımda kaldı. Neden biliyor musun? Çünkü soğukta üşüyen bir adam sıcağın kıymetini bilir. Sıcakta yanan bir adam serin havanın kıymetini bilir. Böyle mesela o Hoppa'daki adam. Bazen Trabzon'da da oluyor. Ben bunu bilerek söylemiyorum. Ya adam bir hitabı var ki. Ya sanarsan seni cennete koyuyor. Bazıları öyle değil. Yani diyeceksin oğlum işini yap. İşimi yapıyorum da ama ben insanım yani. Ya bazıları böyle alo deyince adam verem olur. Ama bazıları da ya Salim abi ne demek istediğimi anladım. Yani dil, Mevlana hitabı çok güzel bir şey. Ve bu da üçüncü oda. Üçüncü odamız da bu. Evet, üçüncü odamız da bu. Şimdi bir daha yerine geç. İçimden geldi ya söyledim, uzattım. Arkadaşlar benim boyum 1.78 mi ne? Bak buraya kadar kafam, kafa, kafa, kafam duvara, duvar kafama. Ha, dilersek burada keserdik ama böyle oluşu daha iyi. Çatı, çelik çatı, izolasyonlu. Şu saatlerde hiç sıcak yok. Günün birinde böyle bir ev alırsanız, yani benden Bodrum'da, İstanbul'da çatıya bir bakın sıcak günde. Eğer çok sıcaksa o çatıda sıkıntı vardır demek. Bu da üçüncü odayı gösterdik ve hoppaya selam. Burası da etti ikinci banyo, 3 WC, 2 banyo, 3 oda, salon, ayrı mutfak, denize 650 metre, 145 mi 155 net kullanım alanı var. Efendime söyleyeyim. Bir de şemmame, halay, Ondan sonra halay pisti var. Buraya da böyle akşam kendinize vallahi yaparsınız yani burada, değil mi? Bir müzik açarsınız, Türk halk müziği ya da ne da fasıl da açarsınız burada böyle mezeler falan. Böyle Muazzez Ersoy'dan da Türk sanat müziği dinlersiniz. Teras her türlü müziğe uygundur. Müziklerle yaşayın arkadaşlar. Peki deniz nerede? Hayatınız böyle güzel müziklerle geçsin. Güzel, iç açı, heyecanlı. Deniz de bu evlerin ardında. Ben bu dağların arkasını bilirim. Aha, ve burada dilenirse TV mivi de kurarsınız. Bak çeşme var. Efendime söyleyeyim. Dilerseniz iki yumurta vurup soğanla bir melemen yapmak için burada basit bir mutfak da var. Bunlar da hap hazır. Hap hazır derken bitirdik. Evlerin en güzeli sizin olsun. Canın olsun. Benim de bir ufak bir şey olsun. Ne olacak yani? Saygılarımla iyi günler.